Zalime malum ola. Kan kusarken hainlerin silahı, körpe fidanların neydi günahı? Zalimi boğacak mazlumun ahı. Milletin sillesi sertçe olacak. Ak toprakta çiçeklerin al kanı, ateşledi içimdeki volkanı. Dünya ahiret hiç bırakmam yakanı. Mahkeme-i kübra hakça olacak. Yarasaya yar olsa da geceler, zalimlere mekan olmaz yüceler. Kahpe karanlığı yırtar parçalar, ayağa kalkmamız yurtça olacak. Şehitler cennette ölecek sanma, yiğitler pes edip yılacak sanma, yaptığın yanına kalacak sanma, bizim hesabımız mertçe olacak.